Çektik. En kısa an belki hayattır. Hayat en kısa andır. An dediğimiz bir andadır hayat. Oraya sıkışmış bir şeydir. Bilmediğimiz için biz korkuyoruz. Ve ne kadar zaman biz doğmadık? Doğmadan önce ne kadar zamandır yoktuk? Öldükten sonra ne kadar zaman geçecek? Üzülmek için ve yaratılmış bir hayat olduğunu düşünmüyorum. Biz mutlu olmak için var olmalıyız. Yani mutlu etmek için. Mutlu edince zaten mutlu oluyorsun.
Mutlu edince oluyorsun.
Mutlu olursun. Aynen aynen. Yani bu hayat kısa, iyi değerlendirmek lazım.
Buna katılıyorum.
Yerinde kullanmak lazım. <clears throat> Doğru kullanmak lazım.
Doğru.
Bunu yaptığımızda zannediyorum ölüm bile gülerek gelecektir ya size.
Kesinlikle.
Yani verimli kullandığınız zaman hayatı. O da rahmetli Cem Karaca'nın herhalde bir şeydi. Ölüm bana gülerek gel diye bir şarkısı vardı. O aklıma oradan geldi. Ölüm bana gülerek gel, ölüm öp ne olur diyor. Ölüm böyle bir şey, bilmediğimiz bir şey tabii. Kavram olarak hani bilmediğimiz bir şey. Allah gecinden versin. Hayat bildiğimiz için, bildiğimiz şeyden yola çıkarak hayat güzel.
<laughs> Doğru. Hayat güzel.
Hayat güzel.
Evet.
Ne olursa olsun hayat yaşamaya değer ve yerinde kullanmak gerekir. İyi yaşamamız gerekir. Verimli yaşamamız gerekir. Bize bir süre verilmiş, iyi değerlendirmemiz gerekir bu sürede. Güzel şeyler yapmamız gerekir. Güzel şeylere imza atalım.